Herkese selam. Altınordu kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ligde lideriz. Yani bu liderlik bir anlam ifade etmiyor şu an için. Daha çok yeni ama en azından 7 maçta hiç kaybetmedik. Şöyle fikstüre bakalım. En son deplasmandaki ilk galibiyetimizi aldık Mersin İdman Yurdu'na karşı. Onlar liderdi. Onları koltuğundan ettik. Şimdi Kırklareli ile içeride oynuyoruz. Maça doğru gidelim. Yani yine Kaan'ı koydu oraya ama Mustafa Kocabaş sol bek izleniyor diyor. Altay Tuzla. Şu Koray daha nerede oynuyor? Hem sol hem forvet. Koray'ı alalım. Bahattin kim bilmiyorum. Şu Bahattin. Alman diyor. Türk ama bu yani. Bunu oynatıyor. Bitiricilik falan 15. Bu yedekte kalsın. Hüseyin Yusuf Örnek defanstı galiba. Tamam ya, defans var şurada. Mete var defans. Bahattin. Tamam kalsın abi o da. Tamam. Böyle devam. Sadece kalecimiz sıkıntılı. Sakatlandı. Şimdik maça gidelim. Evet. Penaltı. Kim vuruyor? Emre. Hadi oğlum. Çok güzel. Kaçıncı gol? Beşinci gol. Emre Aydınel. Hop, bir penaltı daha. Hadi oğlum. Harika bir füze gibi vurdu. Yani rakip kötüymüş, 17. En azından rahat bir galibiyet alalım ya. Emre'de gelişme var mı? Güzel. Gelişiyor. 44 48. Evet. Şimdi böyle devam edin diyelim. Emre offside.
Evet, rakipler de yeniliyor herhalde. Puan farkı 4'e çıkıyor. Hadi oğlum Emircan. Ulan Emre. Ulan Emre 6 pastan nereye vurdun be? Ayıp be. Şimdi şu Kaan'ı çıkaracağım ya. Kaan'ın yerine şu Koray'ı alacağım. Şu Bahattin de gözüme iyi geldi. Hüseyin'i de şuraya alalım. Orayı bir değiştirelim. Güzel. Koray. Ağzını. Eren. Hasan. At sola, at sola. Ha. Koş oğlum Ali. Koray. Harika. 70. Atın bir tane daha. Bahattin harika. Güzel. Değişiklikler işe yaradı. O üçlünün hepsinden verim aldık. Gol ya da asist olarak. Şimdi Furkan gelsin. Kenny'yi alamayız. Ege Arslan nerede oynuyordu ya? Şu orta saha mıydı? Aynen. Şu Ali çok yoruluyor. Niye öyle ya? Yaşlı da değil, genç. İyi de gelişmiş. Hadi lan gol yemeden bitirin be. Çok güzel. Evet. Ver sağa. Evet Emre. Hat-trick. Hat-trick geldi. Gol krallığına da bakacağım bir. Emre'nin durum nedir? Çok güzel oldu bu galibiyet. Şimdi evet, kim bu? Vanspor ikinci. Sen kimsin ya? 29 yaşında Sinan Kurumuş. Profili gayet iyi. 8 maç 10 gol. Abi adam iyi. İkinci de Tayyip diye birisi. Ama bizden yok mu kimse? Bizim Emre kaç gol? 7 gol. 6 maç 7 gol. Evet, bu sakattı. Evet, bu da Almancı.
Tamam ya, bu çocuk bu ligde bizi götürecek. Şimdi Trabzon mu? Erzurum'la kupada eşleştik. Şimdi 1461 Trabzon. Deplasman. Maça doğru gidiyoruz. Şimdi Mustafa Kocabaş mı? Değil bence. Diğer adam iyi oynuyor. Tamam, kadroyu bozmayacağım. Aynı kadroyla devam. 5 atan kadro var. Yedeklerdekileri de ayarladım. Şimdi kadroyu kur desem o yedekleri bozacak. O yüzden hiç denemedim. Biz beyazlarız. Oğlum bıraksana be. Bıraksana. Avuta giden topa dokunuyorsun. Gol yediriyorsun ya. Ya saçmalık, şuraya bak ya. Resmen adama biz asist yaptık. Şuradan hemen bir berbatsınız. Oo. Tamam, bu maç girer bize. Full top adamlarda. Daha simülasyon yok bize. Bir berbatsınız daha. İkinci yarı direkt. İlk yarı bitsin. Gol atamazsam direkt aynı 3 değişikliği yapacağım. Lan kaleciyle karşı vurduğu yere bak ya. Ağzına sıçayım. İki golü de kendi salaklığımızdan yedik.
Şimdi az önce Bahattin'i aldık. Sonra Koray'ı aldık. Hüseyin'i aldık. Şuradan da berbatsınız diyeceğim. Eller, kolları yukarı kaldır değil. Eller belde. Eller cepte. Çok kötüsünüz. Bir bok değişmedi. Yine simülasyon adamlarda ve gol. Yani az önceki aldığımız averajı şimdi verdik. İsabetli şutumuz yok. Güzel. Al oğlum, koş geriye. Senin bitiricilik 15'ti. Değil mi? Yanlış yok. Kimdi lan o bitiriciliği 15 olan? Ha, bu Bahattin'miş. Furkan gelsin. Forvet'e de sen gel. Şimdi bir tane atarlar bizimkiler. Bizi bir umut kaplar. Sonra hiçbir bok olmaz. Hadi be. Sen nasıl bir forvetsin? Evet, ilk mağlubiyetimizi aldık. 9. maçta. Geçmiş olsun diyelim. Şimdi Giresun. Durduk yerde sakatlanıyor tüm takım. Evet, sen yedek kalecisin. Devam. Hiçbir değişikliğe gerek yok abi. Ha, az önceki maçta boş kaleye atamıyorsun.
Koş bakayım tek başına ne yapabileceksin? Helal lan Tahsin. Bir gol bir asist. Bu da Almancı. Bu Türk. Bunun profil bayağı yükselişte ha. 18 yaşında. Kalecimiz. O da. Bir de penaltı. Şuraya vur buraya. Allah'ım ya. Yani forvet niye orta açıyor kornerde? Ondan daha iyisi yok mu? Korner 11. Koş oğlum. Çok güzel. Offside. Ulan 40 yılda bir çok güzel bir gol aldı. Hop. Uf. İlk şut gol olsaydı bari de. 4'te 4 adamlar isabetli şutta. Kaan ve Yusuf Tırt. Kaan'ın yerine Kenny girsin. Bayağıdır oynatmadık. Şuraya da Furkan'ı alayım. Bu da kule gibi sadece. Pivot santrfor. Şimdi Ali'nin yerine Görkem. Şuraya sen gel. Şuraya da sen gelemiyorsun. Bitti. 90. Bitir. Evet, en azından 3 puanı aldık. O açıdan şanslıyız. Şimdi yine içeride oynuyoruz Buca'yla. Abi şuraya bak ya. Herkes arkamızda var ya. Yani bir mağlubiyete 5'e 6'ya gideriz yani direkt. Bakalım onaylayacaklar mı? Yine onaylamadılar. Şimdilik yönetimle konuş vesaire yapmıyorum. Çünkü daha erken.
Şöyle bir üst lige çıkayım. Ondan sonra bir şeyler denerim ama şimdilik abi köprüyü geçene kadar böyle devam. Şu altyapıya bir bakalım. Böyle 5 yıldızlılar falan var kadroda. Şöyle en üstten gözüksünler. Oyuncu seçim ekranı. Mesela Ahmet Şahin. Oo, bir tane forvetimiz var. 14 bitiricilik. 17 yaşında. Altyapıda 7 maç 10 gol. Evet, bu çocuk 11 maç 5 gol 5 asist. Defans. Aha, bir tane Furkan Kaçmaz. Abi sol açık. 8 maç 13 gol 3 asist. Altınordu 19 yaş altının fikstür nerede? Burada gelene geçene çakıyoruz. 6'da 6. 22 averaj. Bizim altyapı uçuyor. Tamam abi. Şimdi aynı kadro. Sen gel sadece kaleye. Haydi bakalım. İçeride oynuyoruz. Almamız lazım. Buca 15. Evet. Hadi oğlum. Hadi Sami. Emircan. Uf. Emircan. Gençel. Hayır ya. Duran toptan yemek istemiyorum. Hayır. Hayır. Şu pozisyonu atlatalım ya. Uuu. Adamın önü bomboş kaldı var ya. İsabetli şutumuz yok yine. İlk şut geldi. Güzel. 8'de 1. Ulan belki simülasyon gösterecektim. Başarabilirsiniz dedim ya. Oo, güzel. Eren. Abi %70'e yakın topla oynama var. 10 şut var. Evet, gol de geldi. Eren sonunda attı kornerden.
Böyle devam diyelim de moraller bozulmasın. Çok güzel oğlum. Hadi git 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 git. Vur. İşte bu ya. 2 oldu. Evet, şu Tahsin ve Emircan'ı çıkaracağım. Tahsin'in yerine Hüseyin gelsin. Alper Tursun 6.2 ile oynuyor. Şimdi onu çıkaracağız. Gel abicim sen. 6.2 ne? Ali'nin yerine de Görkem gelsin. Yusuf'un yerine Bahattin. Adamın 15 bitiriciliği var. Az siktir. <laughs> Abi. Yani arkadan gitti adama resmen penaltıyı verdi. Al yine son dakikalar sıkıntı. Yani iyi oynamasak da aldık. En azından 3 puan geldi. Bir bakalım şimdi. Şu diğerleri niye oynamadı? Onlar da bir oynasın. Hadi. Siz de yapın. Güzel. 24'e 17. En azından ilk 6'da 7 puan fark oldu. Adana Demirspor 18. Serik. Biz buradan Yeni Mersin'le oynadık sadece. Bir de Adana Demir'le oynadık. Şu 3 takımla yapacağız. Alt taraftan da Kırklareli ile Nazilli kaldı. Afyon kaldı oynamadığımız. Tamam, gayet iyiyiz. Şimdi önümüzde bir Türkiye Kupası maçı var. Kupada ne yapacağıma karar veremedim. Devam etsem mi yoksa oynatsam mı? Ama ben bugünlük burada bitireceğim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.